Ben şimdi gittim o sitede bak buradan aynı yer, onlar orası da aynı yer.
Beterinden korusun. Evet.
Bastı katta da bir şey yok ha.
Evet Recep abim, evet.
Yok yok komşu, orada şey yok. Kolun beride bu tarafta.
Evet.
Kolun burada. Bak bu balkonun yan tarafı direkt balkondur ha. Şey kolundur ha.
Ha.
O balkon.
Evet.
Ebru Hanım daha hala pencere kapatmamış.
Ebru Hanım çıkamadı daha, kilolu, tısılıyor. Çıkma dedi.
Asansöre çıkmıyor.
Bilmem.
O ben diyor korkuyor, asansöre binmemiş.
Asansöre binmedi herhalde Recep abi ya.
O binseydi şimdi çıkmıştı. Yok komşu, bunlarda bir şey yok. Ben onlarda korkmuyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ben onlarda korkmuyorum.
Allah'ım.
Anam. Ha şimdi gitmiş.
Tatlım gel.
Yenge de gitti. O da şimdi beraber gitti, gelecekler.
Anne gelecek kızım şimdi. Senin çocuklar da çıktı Recep abi.
Biz sabahla gitti kaynanam gelin.
Heh.
Ya onlar da orada da o evler de çürüktür yani şimdi.
Değil mi? Onlar eski binalar. Şeyde mi?
Eski evler Kiremithane'de.
Kiremithane'de. Evet.
Komşu ben bunlara korkmuyorum ha, ben sana bu çatlardan korkmayın. Bu şu Fransa
O çatlakları şey yapma diyorsun, panik olma mı diyorsun?
Yok yok, onlara panik olmayın. Onlar rahat olun.
Evet.
Onlar hiç
Ya sen şimdi bunun inşaat safhasını da biliyorsun bu binanın abi.
Ben biliyorum, sen onlar rahat olun.
Evet. Eyvallah abim, eyvallah. İnşallah bakalım. Allah bir daha göstermesin.